Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şehitler ölmez, diridirler. E, fakat siz bilmezsiniz. Bu ayeti nasıl anlamalıyız? Rabbimiz Bakara suresi yüz elli dördüncü ayette şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve la tekulu limen yuqtalu fi sabilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler ancak siz bilmezsiniz. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demek bu ayetle yasaklanmıştır. Çünkü ölüm kelimesi ve düşüncesi cesaret kırıcı bir kelimedir, düşüncedir. Ve Allah yolunda kendini feda etme ve onun yolunda savaşma istek ve cesaretini yok eder. Yani bu yola baş koyanlar için e, teşvik edici değil, istek ve cesaret kırıcı olacağından bu yasaklanmıştır. Bunun yerine Müslümanlara şehitlerin ebedi hayatta mutluluk içinde yaşadıklarına inanmaları söylenmiş oluyor. Bu cesaret ve yiğitlik ruhunu canlı tutan bir gerçek olacaktır. Nitekim Ali İmran suresi yüz altmış dokuz, yüz yetmiş ve yüz yetmiş birinci ayetlerde şöyle buyuruyor Rabbimiz. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sayma. Hayır, onlar Rableri katında diridirler, rızıklanmaktadırlar. Allah'ın kendi fazlından onlara verdikleriyle sevinç içindedirler. Onlara arkalarından henüz ulaşmayanlara müjdeler vermektedirler ki onlara hiçbir korku yoktur, mahzun da olacak değillerdir. Onlar Allah'tan bir nimeti, bir fazlı, bolluğu ve gerçekten Allah'ın müminlerin ecrini boşa çıkarmadığını müjdelemektedirler. İşte kardeşlerim, şehitlerin durumu çok farklıdır. Şehitlere, Allah yolunda öldürülenlere öyle bir hal, öyle bir taltif, öyle bir ikram, ikram hali olmaktadır ki onlar bununla övülmekte, onların rızıklandırıldığı ayette bildirilmekte ve böylesine muhteşem bir akıbetin, e, akıbete ulaşanların neler kazanabileceği anlatılmaktadır. Dolayısıyla bu ayetle aslında Allah yolunda ölmek isteyenlere, şehit olmak isteyenlere büyük bir teşvik ve onların kazanacağı büyük bir mükafat anlatılmaktadır. Evet, zahiren şehitler, Allah yolunda ölenler ölmüşlerdir. Ancak onların içinde bulundukları durum, ahval Bizim bilemediğimiz ve müthiş ikramlar dolu, Allah'ın onlara karşı son derece cömert ikram ve taltifleriyle dolu bir mertebede olduklarını bu ayetten anlıyoruz. Bu kutlu akıbetin e, ne kadar önemli olduğunu ve ahirette neler kazandıracağını e, ve bu akıbetle şehit olanların da mutlu sevinç içinde ve geride kalanlarına bu yaşadıkları sevinçli hali, yaşadıkları durumu bildirmek istediklerini anlamış oluyoruz. Bu ayetlerden böyle bir tefsir sonucu çıkarmak gerekir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.